Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Borsa İstanbul'un en büyük şirketlerinden birisi bugün yüksek miktarda bir satın almayı tamamladı. Öyle ki bu satın alma şirketi geleceğe taşıyabilecek, gelecekteki hisse fiyatlarını olumlu yönde özellikle arttırabilecek bir anlaşma. Evet arkadaşlar, 1.62 BIST 100 endeksi günü pozitif tamamladı. 9344 puandayız. Hedef 9500. Dünkü kayıplar bugün bir nebze olsun alınmış oldu. Saat 18.14'te kamu aydınlatma platformuna Coca-Cola İçecek Anonim Şirketi Bangladeş'teki Coca-Cola'nın hisselerinin satın alınmasının tamamlanması ile ilgili bir bilginin bildirimde bulundu arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor: artık Coca-Cola Türkiye nasıl Pakistan'da büyük bir şirket olarak satın aldıysa orayı, artık Bangladeş'te de Güney Asya'yı tamamen ele geçirebilir bu gidişte. 130 milyon dolarlık bu anlaşma gerçekleşmiş ve artık işlem tamamlanmış. Artık Coca-Cola Bangladeş'in kazanmış olduğu bütün paralar, kazançlar hisselere yansıyabilir arkadaşlar. Bundan sonraki bilançolarda bunu göreceksiniz. Oradan gelen kazanç ne olur? Tabii bütün kurulan şirketlerin mutlaka kazanacak diye bir kaydı yok. Ancak Coca-Cola gibi karlılık marjı yüksek olan bir şirketin de 130 milyon dolar gibi aslında dev bir bölgeyi satın alması, dağıtımını alması çok ucuz. Evet, işte bu şirketler eğer Bangladeş, Pakistan gibi bölgeler gelecekte büyük popülerliği kazanırsa, bu ülkeler ve ekonomik olarak da düzelmeye başladıklarında bu şirketin ne halde olabileceğini, yani Coca-Cola'nın nasıl değer kazanacağı net bir şekilde ortada. Özellikle oradaki bölgelerde satın alma gücü yükseldikçe Coca-Cola değer kazanacaktır. Bunu bilmekte fayda var. Evet sevgili dostlar, Coca-Cola'nın Bangladeş'teki şişeleme ve toplam dağıtım markasını Bangladesh Beverages Limited'ı satın aldığını ve satın alma işleminin tamamlandığını bildiren bugünkü KAP bildirisini sizlere duyurduk. Lütfen buradaki bilgilerden bir yatırım tavsiyesi çıkarmayınız. Bildiğiniz gibi kanalımız uzun süredir sizler için borsa haberlerini sunmaya çalışıyor. Lütfen kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.